Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tır Simülatörü Avrupa 2 oynuyoruz. Hemen yükümüzü almaya başlayalım. Yes. Evet arkadaşlar, iki tane varmış. Yenileyelim. Evet, bakıyoruz. İki tane var çünkü çok uzak. Bakın o diğer altı, bakın Vienna, Prague, Leipzig, Berlin, Bremen ve Frankfurt bize çok uzak olduğu için Münih ve Venedik'e gitmek zorundayız arkadaşlar. Hemen bana göre ve bir kere daha hemen şuradan Münih'e gidelim arkadaşlar. Yes. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Bayağı para biriktirdim. Bakın. Bakın buradaki paralar zaten şey. Hemen başlayalım. Alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen alalım. Bismillah. Bu oyunu belki siz de eskiden oynamışsınızdır. Evet, arkaya bakalım. Nereye gidiyor? Heh, adam ol böyle. Dön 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 dön. Heh. Tamam, bağla. Hemen. Tabii ki de şunu alalım. İkinci kamera. Hemen arkadaşlar başlayalım. Yolda benzinlik görürsem direkt benzin alacağım, haberiniz olsun. Şuradan bir de tamir yapacağım arkadaşlar. Çünkü bakın sol ortalar, sağ ortalarda şey var, gördünüz mü? Tır bir resmi var. O tırın ne kadar hasar aldığını gösteriyor. Biz buradan bir tamir yapalım hemen. Tamir edelim.
Evet. Çok hasar almamış. 162 dolara hemen yeniledik aracımızı. Yani tamir ettik. Evet. Yağmur yağıyor. Evet. Sinyal vererek başlayalım arkadaşlar. Hadi bismillah. Güneş de yavaş yavaş batıyor. Bakın arkadaşlar. Bu arabalardan nefret ediyorum. Oyun çok bir değişik yapmış. Çok değişik yani arkadaşlar. Çok kavga falan edilir bunlarla. Biz şu tarafta duralım. Çünkü sola döneceğiz. Kırmızı. Hastayım arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Geçmiş olsun. Bir abone de eksik etmezsiniz inşallah. Bir abone, bir like. Çok teşekkürler arkadaşlar. Attıysanız cansınız. Atmadıysanız da canınız sağ olsun. Evet. Bir tane ışık açabiliriz şu an. Çünkü yavaş yavaş hava kararıyor gördüğünüz gibi. Ben bunları sollayacağım arkadaşlar. Şu turuncu geçsin de. Tamam, sollayalım. Bak, kendisi çarptı. Ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Ben bu araçlar çok yavaş. Çarpacağım vallahi bir gün. Naneyi yerler. Evet. Devam ediyoruz. Açalım şunu ya. Yavaş yavaş çarpmaya başlayacağım arkadaşlar. Çok gıcık etmeye başladı bunlar beni. Habire de önüme geçiyorlar zaten. Şuraya geçelim. Yok, biz Münih'e gidiyoruz.
Yavaş be kardeşim. Ne yapıyorsun? Herhalde bana çarpmak istiyor arkadaşlar. Bu oyunu sizde indirmek için linkini bırakacağım arkadaşlar. Açıklama kısmında veya yorumlara bırakırım. Haberiniz olsun. İndirin. Çok eğlenceli bir oyun. Ben de uzun zamandır oynuyorum. Klasörümde kalmış da Samsung'larda işte yukarı doğru kaydırınca oradaki klasör oluşturmuştum. Oradaki klasörde kalmış. Uzun zamandır işte. Evet arkadaşlar, bir benzin alalım. Haydi bismillah. Çok para isteyecek herhalde. Şöyle. 856 dolar. Yani 860 dolar. Gitti ama çok paramız var arkadaşlar. Boş verin. Şöyle. Aynadan baktım, biri geliyordu. Hemen geçti o. Arkadaşlar bakın. Ben çarpmışım gibi salak saçma hareket ediyor. Deli herhalde. Bir de yol kaymıyor bile. Bakın. Ben döndürüyorum. Kendisi kayıyormuş gibi gösteriyor. Bunun Truckers of bunun birincisi de var arkadaşlar. Ben ikincisini oynuyorum. Üçüncüsünü de indirmenizi tavsiye etmiyorum. Ve biri. Çünkü üçün grafikleri çok iyi ama yani oyuna sokmak çok zor yani arkadaşlar. Ben denedim bayağı, olmadı. Geri sildim onu. Yoksa ben de onu oynamayı düşünüyordum. Burada frenlemek lazım.
Yok, kurutmuştum ben. Islak şu an.
Gene mi geliyor?
Dönüyoruz.
Yine bir sızıntı var şuralarda bir yerlerde. Bu geliyor. Bilmiyorum.
Evet, hadi bismillah.
Şuraya bir bakak bakalım. 5'e kadar bekleyek bakalım bacım.
Olmazsa yukarıya çıkacak, yapacak bir şey yok.
Şu an burayı
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son hızımızla basıyorum şu an. En iyi aracı aldım, haberiniz olsun.
Salaklar çıkarmasaydı
Evet, devam.
Şey, bu şeyi ne yapacak? Şimdi
Şu küçük ışığı yakalım ya.
tuvaleti çekiyor.
Bakın burada yeni yeni evler var arkadaşlar. Tarlalar, ayçiçek tarlaları.
Masrafı yaptıracaktın.
Aynen.
Kalsın, ne yapayım?
Tamam.
Yaptı, çıktı.
Şu an burada yok. Su burada yok.
Evet, devam.
Ama orada gene de hafif de olsa ben şimdi gene kontrol ederim, dinlerim kulağımla.
Şu kırmızı araba.
Çünkü şarşal akmıyor. Pıt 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 diye damlama yapıyor, tamam mı?
Evet, bayağı bir yokuş var burada. Hemen basalım arkadaşlar. 130 gördük.
Canım, gel biz
130'u gördük. Şuradan bir sollama.
Biz o şey çekelim. Boşuna kalmadı. Yine böyle dolmuştur.
Tamam.
Akacak yer bulamamıştır.
Yine benzinlik var. Bir şey almayacağım. Düz geç.
Bence de. Açmıyor,
Yayla havası arkadaşlar ya. Doğru diyemiyor muyum? Çok güzel. Etrafınıza bakın yani. Etrafa bakmak daha iyi.
Ama o gün işte Bu arada gördüm, ellemedim çünkü yaptı.
Dön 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 dön.
Temizlesem de gene aynı. Bak camı orayı
Viraj çok arkadaşlar yani bu oyunda. Emniyet şeridinden geçiyoruz ama çarpmamak için tabii.
temizlik kirlilik önemli değil. Hani bozulmasın, görünsünler, hani olmadı diye düşünmesinler diye bu hale gelmiş
Bak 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 bak.
Hanım inanmaz mıyız?
olay. Olabilir.
Salak ya. Vallahi engelli gibi hareketler yapıyorlar arkadaşlar. Çok değişik değişik. Evet, sağa dönüyoruz. Münih. Viyana'ya gitmiyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. O tır Viyana'ya belki başka... Aha.
Akıntı var mı yok mu?
Kaza yapıyorduk ki döndük. Çok şükür.
Onu
Evet, devam. <clears throat>
Bana böyle söylüyorsa ben usta bilir işi. Ben bilmem. Biz bilmiyoruz.
Yolumu göremiyorum. İkinci farı açtım arkadaşlar. Belki birazdan dururum ama 80 kilometre falan kalmış.
Mesela der ki lastiği bozulmuş olur, pıt pıt damlama yapar ya, boşta döner ya. O der sayacı çalıştırır devamlı der. Pıt pıt damlaması bile sayacı devamlı çalıştırır. Onun için su az az damlaması etkiler.
Evet arkadaşlar. Son hızımızla devam ediyoruz. Işıklara geldik. Çünkü 50 kilometre var.
Bu da onun gibi bir şey demek ki. Mantıklı.
Şöyle.
Mantıklı adamın dediği mantıklı.
Heh, o dönüyor. Biz de döneceğiz. Ama bir şey olmaz.
Ama senin çocuklarına ne
Çekil kardeş, çekil.
alıyorsun, almasın.
Sorun yok arkadaşlar. Kontrol bende. Bakın hemen döndüm. Birazdan bitecek arkadaşlar. 40 kilometresi var. Devam devam devam. 38 35. Arkadaşlar bir adım, yani bir adım atıyoruz. Kilometreler geçiyor. Çok ilginç yani. Evet, o yeşil ışık yanan yer yine tamir yeri arkadaşlar, haberiniz olsun. Oraya bakın, o turuncu okun oraya gideceğiz. Evet, 10 kilometre. Dönüyoruz. Haydi bismillah.
Şimdi arkadaşlar hiç uğraşmayalım. Direkt aracı bırak. Autopark diyoruz. Sürdüğümüz yol 511 kilometre. Bir 0 saat 3 dakika 37 saniyede bitirmişiz arkadaşlar. Çok iyi. 6010 dolar verdi ve XP. Park bonusu yok çünkü maalesef. Vuruş yapmışız. 5 euro, pardon dolar diyorum. Euro düşürmüş. 5 euro. 2 XP de düşürmüş. Çünkü çarptık. Aslında bu euro 6010 olacakmış. Bu da 1002 olacakmış. 1000 oldu. Çünkü 5 dolar eksik çarptık ya. Evet, level 12 olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarcıktı. Herkese iyi günler dilerim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Yorum atarsanız çok seviniyorum. Haberiniz olsun.